Yeniden.
Bizim sıkıntımız ne biliyor musun abi? Şimdi usta atıyor milinin üstüne, gidiyor dört İskender yapıyor, gidiyor döner kesiyor, gidiyor başka bir şey yapıyor. Bu arada yanıyor.
E bunu da
Bu döndükçe o yanmayı kesiyoruz.
yakmaz bu.
Heh.
Bu tamamen şey yapar.
Yani içli içli pişecek.
Dakikasına bakacak, geri bakacak.
Veya adam bir tarafa atıyor mühürleniyor, bir tarafa mühürleniyor. Ama bunun lezzeti çok daha güzel oluyor. Dur bakalım. Bunlar abi hatalı dedi. Tavuk.
Tek şiş. Ha?
Ben bunu bak ben bunu porsiyonu koyduğum zaman kendime geliyor.
İskender tabağı
İki tane koyuyorum ki olmuyor.
İskender tabağı
Ama direkt şuna döndüğümüzde yirmi lira direkt tabağa koymak lazım.
Çünkü bizimkiler bak küçük diyor.
Gramaj artacak mı bunlar?
Halbuki küçük değil. Ama iki tane gördüyse adam küçük gibi geliyor.
Tabii canım.
Şunu koydum baba şimdi şu an.
Ama Adana'da böyle oluyor biraz geniş.
İki tane koydum o taş, tahta şişlerde.
Şimdi bu tahtasıyla iki yüz yirmi gram. Tahtadan çıktığı zaman iki yüz grama geldi. Ama biz onu müşteriye anlatamıyoruz.